Hava kalitesini iyileştiren Dyson hava temizleyiciler Murat Sırdaş'la Güncel'i sunar.
Murat Bey, merhabalar, nasılsınız?
Sercan Bey. Merhabalar, çok iyiyim. İnanılmaz iyiyim. Ee, nasıl görünüyorum?
Harika gözüküyorsunuz. Bir kere takım elbise çok yakışmış.
Ee, yakıştı değil mi siyah takım elbise, güzel oldu.
O jilet gibi olmuşsunuz, inanılmaz.
Bundan sonra böyle artık.
Oo tamam, harika.
<clears throat> Yalan söyledim, iyi değilim. Hiç iyi değilim. Aşırı heyecanlıyım, gerginim, anksiyetem tuttu, tansiyonum var. Çok kötü durumdayım.
Ama o gerginlik herkeste var şu anda.
Evet.
Yok, bizimkisi korku değil.
Bizim korku.
<laughs> Bizimki biraz korku.
Korku gerçekten dağları sardı.
Sardı.
Neden? Çünkü e, korkunç bir dosyamız var. E, açmaktan çok korkuyorum, hiç istemiyorum. Açmasak mı acaba diye düşünüyorum. Yol yakınken acaba vaz mı geçsek?
Seyircilere teşekkür edip kapatalım mı yayını? <laughs>
Yayını komple kapatıp yani daha hiçbir şey olmadan ülkeden mi gidelim? Ya da şöyle mi diyelim? Deh diyelim, karanlığa kalmayalım Sercan. Ne diyorsun?
Buyurun.
Ee, o zaman hızlıca ben de size sevgili seyircilerim bu haber dizisinden bahsedeyim. Birkaç bölümlük bir seri olacağından bahsedeyim. Sonra Basmacıgil ailesini,
Ne?
evet, Basmacıgil ailesinden bahsedeceğiz. Ve Basmacıgil ailesini A'dan Z'ye inceleyip tanıyacağız. Buyur.
Hemen bu arada şeye gireyim. Benim birkaç tane bilgim var.
Nedir?
Türkiye'nin en önemli ailesi.
Evet.
Tekstilciler, havlu bornoz işindeler.
Evet. Evet.
Ee, kalabalık bir aile.
Evet.
Ee, o kadar.
<laughs> Zaten bilinen şey de bu kadar. Bu kadar yani.
Gerçekten başka hiçbir şey bilmiyorum.
Türkiye'nin bir atladığım bir şey var. Türkiye'nin ve de dünyanın en önemli ailelerinden biri bilgisi var elimizde. Geri kalan da işte bornozcular, tekstilciler, adamlar o kadar. Yani başka bilgi yok yani.
Peki Murat Bey, sizce niye bu zamana kadar Basmacıgil ailesiyle ilgili herhangi bir yazı dizisi, haber serisi yapılmadı? Yani ben ilk defa siz yapıyorsunuz.
Konu da bu zaten. Neden bu gizlilik? Neden bu sır? Yani e, şunu söylemek istiyorum ama hani başıma bir şey gelmeyecekse sormak istiyorum. Havan kime? Ne oluyor yani, anladın mı? Şimdi bu insanlar ne zaman, nerede doğdular, bu zamana kadar hangi işleri yaptılar? Erol Basmacıgil ve altı çocuğu nasıl bu kadar önemli ve stratejik konumlara gelebildiler? Ve en önemlisi dünyada söz sahibi olacak kadar nasıl güçlendiler? İlk bölüme başlamadan bu seriyi yapmamızda, bu önemli, bunu söylemek zorundayım.
Evet, evet, evet.
Ee, bize yardımcı olan, adını burada malum sebeplerden tabii ki açıklayamayacağım. İzleyicime de şimdiden çok teşekkür etmek istiyorum. O kendini biliyor. Hazırsanız başlıyorum. Hazır mısın Sercan?
Çok hazırım Murat.
Ben hazır mıyım?
Bence siz de hazırsınız.
Basmacıgil ailesinin hikayesi ailenin reisi Erol Basmacıgil'le başlıyor.
Erol Basmacıgil babasının tekstil atölyelerini genç yaşında devralıyor seksenlerde. Zehir gibi bir ticari zekası olduğu için aileyi anında iki üç atölyesi olan bir noktadan fabrikaları olan bir şirkete dönüştürüyor. Ticari başarı politik başarıyı da getiriyor. Devlet başkanlarıyla ilişkiler, ülkelerle temaslar. Erol Basmacıgil hızla zirveye giderken dünyayı yöneten bir topluluğun da içine giriyor otomatik olarak. Erol Basmacıgil'in altı çocuğu var demiştik. Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Melike Basmacıgil. Melike Basmacıgil aile için çok önemli bir isim. Gençliğini yurt dışında özel eğitim alarak aileden uzak geçirmiş ancak hiç kopmamış. Erol Basmacıgil'in belki de en büyük projesi. Ailenin bel kemiği diyebiliriz. Perde arkasındaki beyni. Erol Basmacıgil yoksa o var.
Prototip hazır mı?
Biliyorsunuz bütün ekip elinden geleni yapıyor. Hala üzerinde yapmamız gereken birçok test var.
Ben size çok basit bir soru sordum. Bir ton cevap veriyorsunuz. Bizimkilerden haber var mı?
Hayır efendim.
Jet hazır mı?
Hazır bir şekilde havalimanında bekliyor.
Raporunuzu bekliyorum.
Emredersiniz Melike Hanım.
Efendim baba. Ar-Ge'deydim, çıkıyorum şimdi. Yok yok, sorun yok. Ha, haberim yok. Tamam, bir arayayım. Delirtecekler beni. Akif abi ne yaptınız? Ömer abim nerede? Ya saçmalamasın ya. Ne konseri, işimiz gücümüz var.
Ömer Basmacıgil. Erol Basmacıgil'in en büyük iki oğlundan biri. Kendine has zevkleri olan çok tuhaf bir karakter yapısı var Ömer Basmacıgil'in. Mesela kendi kurduğu Türk Sanat Müziği Korosu'nda şarkı söylüyor. Takıntılı bir adam. Basit şeylere çok rahat tutulabilen biri.
Alkışlamıyorlar. Alkışlamadılar. Alkışlamadılar, anlamadılar. Şarkının bittiğini anlamadılar. Böyle şarkı mı biter? Böyle bitmez. Bin defa söyledim. Bunun bir akışı var. Niye orada bitmiyor? Bu şak diye şarkı bitmez.
E ne yapalım abi, kaldık böyle.
Biz alkışlayalım. Giriyorum ben alkışa. Gir, gir ben. Gir ben de.
Ömer Basmacıgil'in bir başka tutkusu da klasik arabalar. Ve sahip olduğu arabalarla ilgili de inanılmayacak derecede hassas.
Ay, Akif abi aramışsın. Ne oluyor yani bu kadar? Allah Allah ya. Tamam. Tamam haberim var biliyorum, salak değilim hadi. Hadi kapat kapat.
Öfke kontrolü konusunda çok ciddi problemleri olan biri.
Ya Aman avradını sikeyim.
Ne oldu efendim, ne oldu?
Hiç beklenmedik şeylere çok büyük tepkiler verebilir.
Aynı yere sürtmüş. Aynı yere sürtmüş.
Of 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 of.
Bunu bul. Kameradan mı? Bir yerden nereden bulacaksın sor. Onu buna bul. Kırmızı arabayı bana bul.
Hiç ben hiç merak etme. Hiç ben, ben, onu, ben onu ben, ben onu bulurum. Ben onu bulurum. Ben onu ben onu ben onu bulurum.
Efendim Melike.
Orhan Basmacıgil. Erol Basmacıgil'in en büyük çocuğu. Muhtemelen kendisinden sonra ailenin başına geçecek kişi.
Melike. Antalya'dan İstanbul'a geliyorum. Tamam işte bizim uçağa yetişmeye geliyorum. Alo.
Şatafata karşı aşırı mütevazi, tasarrufu ve küçük yaşamayı çok seven biri.
Şimdi normal bir uçaktayım ben. No, no. Bir durun ya, bir durun. Arkadaşlar, beyler, bir durun ya. Bir durun ya. Ne yapıyorsunuz ya? Şu handbol takımında olanlar bir parmak kaldırsın, bir göreyim bakayım.
Kendisiyle ilgili şöyle üzücü bir durum var. Beyninde bir tümör var. Alınamıyor da. Omurilik soğanına baskı yaptığı için de söyleyeceklerini filtreleyemiyor. Aklına ne gelirse söylüyor. Ölçmeden, biçmeden. Elinde değil.
Lan oğlum bu kadar şımaracak, hayvanlık yapmayı kendinde hak bulacak kadar takipçisi olan bir spor yapmıyorsunuz siz ya. Yaptığınız spor handbol ulan handbol ya.
Sosyal hayattaki kırmızı çizgiler onun için yok.
Sosyal medyada kaç kişi takip ediyor lan seni? otuz yedi kişi. Onlar takım arkadaşları zaten. Bugün ben bu sporu yapıyor olsam bu uçakta otururum ya böyle. Oğlum bir maçta yirmi tane gol atıyorsunuz lan. Gol diye birisi seviniyor mu? Özel uçaktaymışsınız gibi davranmayın ya. Oğlum maça dolmuşla gidiyorsunuz ha. Dolmuşla maça gidiyorsunuz ya. Bana Messi şımarıklığı yapmayın oğlum. Hak ettiğimiz kadar şımaracağız ya. Hak ettiğimiz kadar. Kendimize geleceğiz, haddimizi bileceğiz. Lütfen. Susun ya.
Kaptan pilotunuz konuşuyor. Antalya İstanbul seferimiz birazdan başlayacak. Tüm yolcularımıza iyi uçuşlar. Bugün bizler için özel bir uçuş. Türk Handbolu'nun efsanevi sporcularını ağırlamanın gururunu yaşıyoruz. Takımımıza katıldıkları turnuvada başarılar diliyoruz. Haydi çocuklar, haydi parkenin şehzadeleri. Gururlandırın bizi. İyi uçuşlar.
Hasan Basmacıgil, Erol Basmacıgil'in ortanca oğlu. Melike'den sonra yurt dışında okuyan tek çocuk. Üniversite yıllarında çok farklı spor dallarıyla ilgilenmiş, bunu yurt dışında da devam ettirmiş. Kendi adını taşıyan spor kompleksinde sporcular yetiştiriyor. Sporcu bursları veriyor. Kendisi de boks yapmaya devam ediyor bu arada.
Hasan Bey, hoş geldiniz.
Nasıl ayarlandı galiba her şey?
Tabii tabii, Ufuk'la Kerem. Sizin bursunuzla yurt dışına turnuvalara katılıyorlar.
Selam çocuklar. Ee, çocuklar sorun etmiyorlar değil mi benimle maçı?
Sabırsızlıkla bekliyorlar.
İyi hadi bakalım. Hadi bakalım ben de öyle. E ne yapalım? Ha bir sparring yapalım. Hadi, hadi bakalım.
Tabii Hasan Beyciğim, buyurun.
Hadi. Hadi.
Çocuklar aman aman dikkat.
Hayır, hayır, olur mu ya? Hayır öyle dikkat falan yok ya öyle fake gibi görünmesin. Neyse o. Çocuklar hepimiz boksörüz burada. Hadi. Hadi o zaman şöyle bakalım. Alo efendim Melike. Spor salonundayım.
Yo, çekiyor çekiyor. Ben kes kes konuşuyorum. Ha bitti. Rejenerasyondayım şu an. Rejenerasyon yapıyorum. Evet. Ha, tamam geliyorum. Ya geliyoruz sen merak etme. Hadi bakalım geliyorum ben. Hadi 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 bakalım görüşürüz. Hadi bakalım. Yok. Hadi bakalım. Pardon. Pardon. Pardon.
Eren Basmacıgil. Eren Basmacıgil ile ilgili sansür yemeden size nasıl bilgi verebilirim bilmiyorum. Ama herkes onu verdiği underground partiler ve yasaklı maddelere olan düşkünlüğüyle tanıyor.
Eren Bey.
Gözaltına alınmadığı neredeyse hiçbir ülke yok.
Eren Bey. Eren Bey.
Buyurun.
Eren Bey gitmemiz lazım.
Nereye gidiyoruz ki? Polis misin sen?
Hayır değilim efendim.
Kimsin sen, kimsin?
Hüseyin'im ben Eren Bey. Çalışanınızım. Dört yıldır yanınızda çalışıyorum.
Sen polis mi oldun Hüseyin?
Eren Bey bir elinizi...
Hüseyin polis oldun sen.
Yok polis falan değil. Bir elinizi yüzünüzü yıkayalım.
Peki e, emniyete mi gideceğiz?
Hayır efendim babanız bekliyor.
Babam polis mi oldu?
Hayır efendim babanız niye polis olsun? Buyurun bir elinizi yüzünüzü yıkayalım bir gidelim. Melike Hanım, Hüseyin ben koruma. Eren Bey şu anda tuvalette efendim. Evet Melike Hanım direkt uçağa getireceğiz. Tamam iyi günler.
Ben şahsen Eren'i araştırdıkça Erol Basmacıgil'in Allah yardımcısı olsun dedim.
Ben bu kimyasalın anasını sikeyim Hüseyin.
Erol Basmacıgil'in bilinen son çocuğu Leon Basmacıgil. Leon Basmacıgil'in özel bir durumu var. A L S hastası. Hiç dışarıya çıkamıyor. Bu yüzden bir görüntüsü de yok. Aileye yakın olanlar dışında kendisini gören çok kimse yok. Ailenin bütün dijital işlerinden o sorumlu. Odasına kurulu sistemden bütün gizli kaynaklara ulaşabilme yeteneğine sahip.
Şimdi bana yorumlarını sallayacaklar. Ya o kadar eminim ki. Biliyorum yani yüzde yüz. Ama Sercan'cığım biz bu aileyi neden kurcalamaya başladık? Yani burada belki de gerçekten bir şehir efsanesinin gerçekliğine tanıklık edeceğiz bu seriyle beraber. Bilmiyoruz. Göreceğiz. Öngörümün sıfır olduğu bir program bu. Hiçbir fikrim yok. Bu ticari ilişkiler, dünya markası bir şirket, üst düzey politik bağlantılar, kapalı kapılar ardında dünyanın gidişatını belki de bu insanlar belirliyor.
Tamam bir dakika ee, Murat Bey, şimdi o zaman söylediğinizden ben şunu anlıyorum. Ee, dünyayı yöneten yedi aileyi biliyoruz. O zaman sekizinci aile Türk mü?
Ben bir şey demiyorum Sercan. Göreceğiz.
Neredeler?
Odalarına yerleştiler. Yemek saatini de biliyorlar.
Peki benim şu anda bu masada yemek yemek için tek başıma onları beklediğimi biliyorlar mı?
Yani biz biraz erken geldik tabii. Yalnız da değilsin ayrıca.
Ne seçtin?
Domaine de la Saveur, bin dokuz yüz kırk beş.
Kim?
seksen yıllık şarap. İçer misin?
Ya ben şarap sevmem zaten. Heh.
İyi günler baba.
İyi günler Orhan.
Manzaralı oda diye ebesinin amına gönderdiler beni. Yürü yürü bitmedi.
E, deniz kıyısı değil miydi senin odan?
Odadan asansöre dört vesait değiştirdim Melike. Ama odalar iyi baba. Sıçası yoksa da sıçıyor insan. O ısıtmalı klozetlerden evlere de birer tane yaptıralım baba. Sana da çok iyi gelir.
Orhan, doktor ne diyor?
Efendim baba.
Var mı bir gelişme?
Yok baba bir gelişme. Gittim doktora. Urun hala büyümemiş dedi.
Ama niye sen büyümüş gibi davranıyorsun oğlum?
Nasıl?
Hı, hem de yemek masasında. Biraz tut kendini ya. Hı, yapabilirsin.
Olur.
Değil mi? Biraz çaba. Ya senin hastalığına bizim saygımız var ama senin yok.
Benim size de o kadar saygım yok baba.
Evet.
Abi iyi günler.
İyi günler Ömer.
Hoş geldin. Ne yaptınız? Ne zaman geldiniz?
Ya geldik işte, babamla oturuyoruz.
Güzel.
Orhan abim yeni geldi.
Hoş geldin abi.
Ömer.
Efendim baba.
Siz diğer kardeşlerinizle de böyle mi konuştunuz?
Nasıl konuştuk baba?
Yani tek tek gidelim babamın yanına diye.
Ha, Hasan'ı aradım. İşte hazırlanıp iniyorum dedi. Eren'i bilmiyorum. Arayayım mı Eren'i?
Yani bana sormayacağın bir gün aklına gelirse ararsın.
Tamam.
Laf soktu.
Ha?
Laf soktu.
Ne laf soktu? Bir şey demedi ki babam. Ne dedi?
Dedi ki ben siz dedi bir dahaki sefere aklına gelirse ararsın dedi.
Kimi diyorsun ya?
İyi günler Orhan abi. Orhan abi, Melike. İyi günler baba.
İyi günler kızım.
Bakayım. Bak bakayım. Ne oğlum morlukları kapatacağım dedin. Ne sıva çekmişsin yüzüne.
Ne? Yok duştan çıktım geldim ya.
Ne oğlum?
Yok.
Lan güneş gibi parlıyorsun be.
Yok ya suyundan olabilir Miami'nin. Suyla ilgili olabilir.
İyi olmuş ama. Tam orospu makyajı.
Yok ya makyaj falan yok ya Allah aşkına.
Hasan.
Merhem sürdüm baba valla.
Sen dayak mı yedin yoksa travmatik bir süreç mi bekliyor bizi?
Dayak yedim baba.
Güzel.
Bir şey diyeceğim. Böyle zamanlarda bana söylesene ben gelir yaparım sana makyaj.
<laughs> Makyaj diyor hala ya. Yok ya.
<laughs> Parlatıcı var dudağında.
Şey dudağı yok ya şey o. E, suyla ilgili olabilir dediğin gibi. Aklıma başka bir şey gelmiyor benim.
Evet. Hadi o zaman başlayalım mı?
Ba-
Başlayalım baba, ölüyorum açlıktan ya vallahi.
Peki. Ee, hepiniz Eren'in gelmediğini bildiğiniz halde niye hiçbir şey söylemiyorsunuz? Benden korktuğunuz için mi? Yoksa Eren'i yok saydığınız için mi?
Eren'i yok saydığımız için baba.
Biz zaten Eren'i genelde varsayıyoruz baba.
İyi akşamlar baba.
Geldi bak.
İyi akşamlar Eren.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oturacağım.
Oğlum oturacaksan masayı niye itiyorsun? Sandalye çeksene geri zekalı. Affedersin baba.
Son ben geldim herhalde.
Tüh Allah seni kahretmesin baba. Bunun kafası gene iyi ya.
Uyudum, uyudum.
Oğlum ne kadar çok uyumuşsun ya. Gözlerin kan çanağı. Bu ağzına.
Duşa girdim. Şey şampuan kaçtı gözüme.
Lan ayakta duramıyorsun, sallanıyorsun. Şu haline bak.
Gözüm gitti, görmüyorum dedim. Kaydım düştüm, hatta yerde duş aldım. Durulandım yerde.
Ama sen odanı mı değiştirdin? Aradım bir kadın çıktı.
Bayıldım diyorum ya. Bayıldım dedim ya size.
Bayıldım demedin ki oğlum. Bayıldım demedin. Niye yalan söylüyorsun ya? Bayıldım mı dedin sen?
Düştüm dedim. Düştükten sonra sürünerek kapıya kadar gittim dedim. Kapının kulpuna odamı temizleyin astım dedim. Kadın geldi dedim.
Demedin oğlum öyle bir şey anlatmadın. Niye yalan söylüyorsun? Öyle mi? Ben geri zekalı mıyım ben? Duy baba dedim öyle bir şey. Allah aşkına.
Tamam, tamam.
Seni sikerim ha.
Aa.
Tamam.
Baba bu odaya eskort çağırmış.
Kesin.
Ya siktir oradan be.
Allah belanı versin senin daha ilk günden.
Siktir Siktir git.
Eren.
Sen odaya eskort mu çağırdın?
Yok. Yok baba.
Çağırmış baba.
Baba ben böyle bir şey yapsam sana söyler miyim?
Çağırmış baba.
Net.
Çağırdıysam benden özür dileyeceğim mi?
Odaya eskort çağırmadıysan en adi orospu çocuğu. Özür dilerim baba.
Çağırmadım diyorum ya. Çağırmadım baba.
Çağırmış.
Ben odaya eskort meskort çağırmadım. Baba şunu bil, biz Hasan abiyle beraber çağırdık.
Ney?
Vallahi seni kahretsin.
Yok öyle bir şey.
Utanmadan.
Lan öyle bir şey yok ya.
Hasan, sen de mi eskort çağırdın?
Ya baba ben yeni dayak yedim geldim. Öyle bir şey yapacak derman var mı bende Allah aşkına ya?
Biz yanarsak, biz yanarsak Ömer abimizi yakmayalım demedim mi?
Ne? Hayır.
Demedim mi?
Hadi buyur baba. Böyle adilik, böyle böyle sen ne oğlum sen niye böyle oldun lan sen?
Yalan işte. Evet.
Sen ne adi, ne aşalı, ne pislik adamsın lan.
Eşek.
Ömer.
Sen o efendim baba.
Sen de mi eskort çağırdın?
Baba ayıp olmuyor mu ya? Ben öyle şey yapar mıyım? Allah aşkına Hasan yalan söylüyor. Sen niye yalan söylüyorsun?
Lan ben mi söylüyorum o o ya- Lan
Bırak! Rezil köpek.
Adamın yanında kavga etmeyin.
Seni sikerim.
Allah Allah ya.
O elini götüne sokarım seni sikerim ha.
Tamam, tamam.
Affedersin baba.
Sakin. Oh Melike. Şimdi bu toplantıya ailelerden hangileri geliyor biliyor muyuz?
Yok baba, dört aile geliyor. Bu dört ailenin birbirine nasıl kaynak sağlayabileceğine dair bir toplantı.
Tamam. Hangi ailenin bizden ne isteyeceğini az çok tahmin edebiliyorum. Hadi yiyelim o zaman.
Hadi başlayalım baba Allah aşkına.
Allah yiyelim.
Hadi.
Dinliyorum baba.
Yemeğe kardeşim. Güzel kardeşim.
Söyleyeceğim. Bu söyleyeceğim. Biraz sonra söyleyeceğim.
Oğlum bak beni sinirlendiriyorsun.
Hasan abi bir şey sorabilir miyim?